Arkadaşlar bugün Minecraft'ta yeni güncelleme geldi. Neler geldi sizlerle göstereceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın. Şimdi çok güzel şeyler olacak. Bakın. Bakıyı aldık. Bakıyı aldık. Bakın da şimdi sandıklara bakın. Sandıkların hepsi gerçek. Tabii gerçek olacak. Yani mod değil ha. Gidin siz de güncelleyin. Denemeleyi açın. Ben bütün denemeleyi açtım. Denemeleyi açmadan da olabilir bilmiyorum. Ama ben ne olur ne olmaz denemeleyi açtım yine de. Bakalım buradan bir şey gelmiş mi? Oo, bu gelmiş. Hemen bakalım. Sonra şurada bir tane bal kabağı alalım. Bal kabağı, tamam mı? Yumu, yumurtalardan. Bakın golem. İşte bu be. İşte bu. Hemen bakın. Bakın golem yapacağım. Çok güzel olacak. Biliyorsunuz bakır golemin sadece bir tane şey yok. Bir sürü var. Bu, bu güncelleme güzel cidden. Yeni geldi. Ve bakır golem. Kaç canı var acaba lan? Bakır golem normalde oraya eklemeyecekti. Ve bakın setler. Bakın. Sesi de güzel lan. Bakın e, şey, bakın galiba, bakın diye. Bakın çapa da var. Oho, hepsi de var. Bakalım kaç vuruş olacak. Bir, iki. İki vuruş. Biz bunun içine sadece e, şey, şey koyabiliyoruz. Bir de bunun içine şeyler de var. Burada da bir şey koyabiliyordu içine değil mi? Dur eline verelim. <laughs> Eline verelim hemen. Eline vereyim mi? Al eline verdim. Al koy. Lütfen koy. Lütfen. Bunlar nasıl koyuyor ki içine? Ama çok güzeller. Bakın şimdi dur, şundan alacağım ben bir. Neredeydi o? I. Bu. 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 Çekilin. Çekilin bunların hepsi benim. Bismillah. Bakın şimdi ne olacak? Bakın. Ne oldu? İşte bu be. İşte bu. Çok güzel bir mod karşınızda ya. Ben bir sesini kısayım şunun. Çok güzel bir mod. Bakın ben de böyle gözüküyorum. Böyle. Kaç hasar olduğunu bakacağım. beş hasar veriyor. Bunlar ise de böyle. üç saldırı, dört saldırı, iki saldırı, üç saldırı. Ee, tamam. Bu ne işe yarıyor? Hemen bakalım. Hemen bende vardı. Bakın güncellemesi bence güzel bir şey. Bakalım bir çalışma masası istiyorum ben. Neden çalışma masası istiyoruz değil.
Çekil alma. Hey, sen bir şey mi istiyorsun cidden? Al bunu koy. Al bunu sen de içine koy. İstiyorum. Al koy. Al, izin veriyorum. Ses gelirse kusura bakmayın bu arada. Hemen sandığımızı alalım. Bunun içinden bir şeylere bakacağım. Bakalım doğru yaratıcıyım ya ben. Beyin gitti, beyin yok oldu benim bir anda. Neyse. Sonra çok az şey gelmiş ama oyuna ya. Bayağı acayip az şey gelmiş. İnanılmaz az şey gelmiş ya. Bu ne lan? Aa, iskeletonun dokusu mu değişti? İskeletonun yumurtasını değiştirmişler. Ben neyse binelim gidelim. <laughs> Neyse şimdi birkaç tane bir şey daha bakalım. Mesela ne olabilir, ne olabilir? Bir şuraya bakacağım ben. Şuralardan bir şey gelmişti galiba. Bir bakayım şu ya. Benim baktığıma göre şuralardan bir şey gelmişti. Bir bakayım. Yok tamam, burada bir şey yok. Kafalarının içi boştu da bir tane beni oynadığımda şimdi boş değil. Bir de ben bir şey denemek istiyorum. Burayı kim saldırıyor? Mesela demir golemler versus bakır golemler. Saldırıyorlar mı? Yok. İkiniz de golemsiniz. Lan. Lan ikiniz de golemsiniz. Kaç vuruşta ölecek acaba? Bir, iki. Çok güzel bir mod ya. Amot diyor. Şimdi neydi? Güncelleme. Çok güzel. Hemen çapamızı şeyimizi yapalım. Şeyimizi. Yani aynı hemen hemen her şey. Hemen hemen her şeyi hemen hemen. Hemen. Bakalım hiçbir şeyler gelmiş mi diye şu anda bakıyorum ama hiçbir şey geldiği falan yok. Her şey aynı yerinde duruyor. Cidden hiçbir şey gelmemiş ya. Mod bu kadar galiba. Mod bu kadar evet. Sandıklar gelmiş. Sandıklar böyle de bakalım burada bir şey yok. Kıyılar gelmiş. O kadar da bir şey yok. Şu bakıyı merak ettim şu bakırdan. Şu bakırdan. Demir bakır golem yapılabiliyor mu bakalım. Yapılamıyor. Ama bakır golemler yapılabiliyor. Evet arkadaşlar, bu güncellememiz bu kadardı. Bence çok güzel bir güncelleme geldi oyuna ya. Şunun üzerine bak. Bir de galiba karakterimizin efektler falan gelmiş. Ben onu anladım ya. Böyle bir değişik oldu karakterim. Daha orada zümrüt set yok. Bakır set var lan. Neyse bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Demeyi bakır golem mi istiyorsunuz siz? Kapanışta. Allah sizi bakır golem. Abone olup like atmayı unutmayın.